Lozan Konferansı ve Lozan Antlaşması üzerinde duracağız bugün. Mustafa Kemal Paşa'nın 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkmasıyla birlikte başlayan Kurtuluş Savaşı'nın birinci dönemi, yani diğer bir deyişle aksiyon safhası biliyorsunuz 30 Ekim 1922'de Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasıyla sona ermişti. İlk dönemi de zaten Mondros Ateşkes Antlaşması'yla kapatmıştık. Mondros'un imzalanmasının ardından arkadaşlar bu antlaşmanın imzalanmasıyla birlikte Kurtuluş Savaşı'nın aksiyon safhası sona ermişti ve bundan sonraki süreçte artık diplomasi safhası başlamıştı. Lozan öncesinde arkadaşlar, Lozan Konferansı öncesinde gündeme gelen iki önemli konu vardır. Öncelikle bu konular üzerinde duracağım. İlk gündeme gelen konu arkadaşlar, bu konferansa Anadolu hükümetinin mi yoksa İstanbul hükümetinin mi katılacağı olmuştur. Bu konuda İtilaf Devletleri her iki hükümeti de konferansa çağırmak istemiştir. Her iki hükümeti de konferansa çağırarak aralarında ortaya çıkacak anlaşmazlıkları kendi lehinde kullanmayı amaçlamaktaydı. Başta İngiltere olmak üzere İtilaf Devletleri. Nitekim her iki hükümete de hem İstanbul hükümetine yani padişaha ve saltanata hem de Anadolu hükümetine, Ankara hükümetine yani meclise ve Mustafa Kemal Paşa'ya davet gönderdiler ve onları Lozan Konferansı'na, daha doğrusu başta henüz daha yeri belli değil, bu barış konferansına davet ettiler. İstanbul hükümeti bu konferansa katılmak istiyordu. Fakat Ankara hükümeti Kurtuluş Savaşı'nı başlatan, kontrol ve idare eden ve bu uğurda kan döken taraf olarak buna karşı çıkmıştır. Ve bu konferansta Türk milleti adına tek söz sahibi olma hususunda ısrar etmiştir meclis. Ve neticede arkadaşlar 1 Kasım 1922'de Büyük Millet Meclisi saltanatı kaldırarak İstanbul hükümetini işlevsiz bırakmıştır. Meclisin aldığı bu karar sonrasında Sadrazam Tevfik Paşa istifa etmiştir. Sultan Vahdettin de yeni bir sadrazam tayin etmeyerek durumu kabullenmiştir.
Konferansın öncesinde yine sorun teşkil eden ikinci konu arkadaşlar, görüşmelerin nerede yapılacağıydı. Birincisi görüşmelere kimin katılacağıydı. İkincisi ise görüşmelerin nerede yapılacağıydı. Ankara hükümeti Mustafa Kemal Paşa'nın da bu görüşmelere katılabilmesi için konferansın İzmir'de yapılmasını istemişti. İngilizler ise konferansın Türk topraklarında yapılmasını istemiyordu. Çünkü eğer konferans Türk topraklarında olursa Yunanlıların incineceğini ve konferansa bir Türk'ün başkanlık etmesi gerekeceğini savunarak konferansın tarafsız bir ülkede yapılması konusunda ısrarcı bir tutum izlemekteydi İngilizler. Sonuçta konferansın İsviçre'nin Lozan şehrinde yapılması kararlaştırılmıştır ve gerek konferans gerekse de imzalanan Barış Antlaşması bu şehrin adı ile anılmıştır. Evet, buraya kadar sorusu olan var mı arkadaşlar? Lozan Konferansı öncesinde sorun teşkil etmiş, anlaşmazlığa neden olmuş iki husus üzerinde durduk. Bu hususları ismen bilmeniz gerekiyor. Ayrıntısına her ne kadar gerek yoksa da ismen bunları bilmeniz gerekiyor. Bilmem anlaşıldı mı? Evet, Mertcan anlaşıldı mı? Ayça, Aydın, Yaren, Tuğba, Tuncer. Burada mıyız? Evet. Şimdi bu iki meselede anlaşma sağlandıktan sonra arkadaşlar sonraki aşamada 24 Ekim 1922'de Büyük Millet Meclisi tarafından bu konferansa gönderilecek Türk heyeti belirlenmiştir. Heyetin başkanlığına İsmet İnönü seçilmiştir. O dönemde tabii ki soyadı henüz kanunlaşmamış, soyadı yok. İsmet Paşa daha doğrusu tayin edilmiştir. Biz tabii normal ad ve soyadıyla anacağız burada ama bunu da bilmeniz de fayda var. İsmet İnönü bu heyetin başkanlığına getiriliyor arkadaşlar. Bunu da bilmenizde fayda var. Lozan'da Türk heyetinin başkanlığını İsmet İnönü üstlenmiştir. Heyetin tabii kalabalık bir heyet. Bu heyetteki isimlerin birkaç tanesini sayacak olursak Rıza Nur, Hasan Saka, Celal Bayar, Münir Ertegün, Hikmet Bayur, Yusuf Hikmet Bayur tam ismiyle, Şükrü Kaya, Tevfik Bıyıklıoğlu ve Yahya Kemal, bildiğimiz yazar olan Yahya Kemal Beyatlı'ya kadar her konuda uzman ve kalabalık bir heyet bizi İsviçre'de, Lozan'da temsil etti. Heyet yola çıkarken arkadaşlar meclis tarafından taviz verilmesi istenmeyen konular talimat halinde kendilerine bildirilmiştir. Buna göre Türk topraklarında Ermeni devleti kurulması ile ilgili görüşme kesinlikle yapılmayacaktı. Yine Süleymaniye, Kerkük ve Musul'un Türkiye'ye geri verilmesi konferansta istenecekti. Suriye sınırı güneye ve doğuya çekilecekti. Yani bizim lehimizde genişletilecekti. Anadolu'ya yakın adalar, özellikle Ege'deki Anadolu'ya yakın adalar Türkiye'ye verilecekti ve Batı Trakya'da halk oylaması yapılacaktı. Ayrıca kapitülasyonlar da kesinlikle reddedilecekti. Bu maddeler daha da uzatılabilir arkadaşlar. Diğer maddeler için sistemdeki ders notuna bakabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar Ermenilere Doğu Anadolu'da toprak verilmesi ve kapitülasyonların devamında diretilmesi halinde Türk tarafı, Türk heyeti konferansı terk edecekti. Bu konularda kesinlikle taviz verilmeyecekti. Lozan Konferansı arkadaşlar, Lozan Barış Konferansı 20 Kasım 1922'de başlamıştır. Konferansa katılan ülkeler arkadaşlar sırasıyla Türkiye başta olmak üzere İngiltere, Fransa, İtalya, Yunanistan, Romanya, Yugoslavya, Sovyet Rusya, Bulgaristan, Belçika, Portekiz ve Japonya'dır. Amerika Birleşik Devletleri ise konferansa gözlemci sıfatıyla katılmıştır. Konferans iki dönem sürmüştür. Birinci dönem görüşmeleri 20 Kasım 1922 ile 4 Şubat 1923 tarihleri arasında gerçekleşmiştir. İkinci dönem görüşmeleri ise 23 Nisan 1923 ile 23 Nisan 1923 ile 24 Temmuz 1923 tarihleri arasında gerçekleştirilmiştir. 20 Kasım 1922'de başlayan görüşmelerin ilk döneminde hiçbir konuda kesin bir uyuşma sağlanamadı. Bu nedenle görüşmelere ara verilmek zorunda kılındı. İlk dönem görüşmelerin tıkanmasına ve tarafların konferansı terk etmesine neden olan konulara bakacak olursak bunların başında Yunanistan'dan istenen tazminat meselesi gelmektedir. Bunun dışında Osmanlı borçları meselesi, kapitülasyonların kaldırılması, İstanbul'un İtilaf devletlerince boşaltılması, Irak sınırı ve Musul-Kerkük meselesi, Ermeni yurdunun kabul edilmesi meselesi, savaş tazminatları ve Boğazlar meselesi bu görüşmelerin ilk safhasının başarısızlıkla neticelenmesine ve tarafların ülkelerine geri dönmelerine sebebiyet vermiştir. Taraflar daha sonra 23 Nisan 1923'te görüşmelere devam etme kararı almışlardır. Bu dönemde de özellikle mali konularda bir takım anlaşmazlıklar sürmüştür. Yunanistan'dan tazminat alınması konusunda Türk tarafı kararlı bir tutum sergilemiştir. Ve tazminat meselesi Yunanistan'ın Karaağaç'ı tazminat karşılığında Türkiye'ye bırakması neticesinde çözülmüştür. Musul ve Türk-Irak sınırı konusunda ise arkadaşlar ortak bir karar alınamamıştır. Bu konu daha sonra taraflar arasında, yani İngiltere ve Türkiye arasında yapılacak görüşmelerde çözüme kavuşturulmak üzere ertelenmiştir. Anlaşma sonrasına bırakılmıştır. Son biçimi verilen Lozan Barış Antlaşması arkadaşlar 24 Temmuz 1923'te imzalanmıştır. Bu tarih önemli arkadaşlar. Lozan'ın imzalandığı tarihi bilmeniz gerekiyor. Bunu da ayrıca belirteyim. 24 Temmuz 1923 tarihi arkadaşlar. Lozan Barış Antlaşması şekil olarak bakacak olursak 5 bölüm ve 145 maddeden oluşmaktadır. Konferansta anlaşmazlığa neden olan ve uzun görüşmeler sonucunda çözüme kavuşturulan belli başlı konulara bakacak olursak arkadaşlar, bunların başında sınırlar meselesi gelmektedir. Sınırlar arkadaşlar büyük oranda bizim isteğimize uygun düzenlenmiştir. Trakya sınırı konusunda İtilaf devletleri Türkiye'nin Avrupa'daki varlığını mümkün olduğunca sınırlandırmak istemişlerdi. Bu nedenle Bulgaristan, Yunanistan ve Sırbistan'ı desteklediler. Türkiye sınırın Karadeniz'den, yukarıdan Karadeniz'den güneyde Meriç Nehri'nin ağzına kadar, yani Ege'ye döküldüğü yere kadar olmasını istemiştir. Yine ayrıca Batı Trakya'nın oylamayla, halk oylamasıyla kendi kaderini kendisinin tayin etmesini istemiştir. Balkan devletleri ise buna karşı çıkmışlardır. Yaklaşık 1,5 ay sürmüştür bu konudaki görüşmeler ve neticede Trakya sınırı meselesi Türk tarafının görüşüne uygun biçimde halledilmiştir ve Meriç Nehri sınır olarak belirlenmiştir. Ayrıca Karaağaç Yunanistan tarafından tazminat olarak Türkiye'ye bırakılmıştır. Ege Denizi'nde ise arkadaşlar Gökçeada ve Bozcaada dışındaki bütün adalar Yunanistan'a bırakılmıştır. İtalya'nın işgalindeki 12 adanın ise durumu aynen sürmüştür. Bu adalar İtalyan işgaline, daha doğrusu bu adalar İtalya'ya bırakılmıştır. İtalya ise arkadaşlar daha sonra İkinci Dünya Savaşı sonrasında 1946'da bu adaları Yunanistan'a verecektir. Bugün hala Yunanistan'ın sınırları dahilindedir bu adalar. Suriye sınırı konusunda ise arkadaşlar 20 Ekim 1921'de imzalanan Ankara Antlaşması'nda belirlenen sınır korunmuştur. Bu anlaşmaya göre Hatay özel bir statüye tabi tutulmuştur. Suriye ise kendi yönetimini sağlayıncaya kadar Fransa'nın mandaterliğine, yani bir nevi sömürgesine bırakılmıştır. Ayrıca Osman Gazi'nin, Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Gazi'nin dedesi Süleyman Paşa'nın Caber Kalesi'nde bulunan mezarı Türk toprağı sayılmıştır. Irak sınırı konusunda ise arkadaşlar Türkiye, Musul ve Süleymaniye'de halkın büyük çoğunluğunun Türk olduğunu ve bu yüzden Türkiye sınırları içerisinde kalmaları gerektiği fikrini savunmuştur. İngiltere ise arkadaşlar Musul'un Irak'ta kalmasında ısrar etmiştir. Konferansta Bu konuda çözüm sağlanamadığı için konferans sonrasında İngiltere ile Türkiye arasında yapılacak görüşmelerde bu konunun halledilmesine karar verilmiştir. Boğazlar meselesine bakacak olursak arkadaşlar, Lozan Konferansı'nın en hararetli konusu arkadaşlar Boğazlar meselesiydi. Yapılan görüşmeler neticesinde barış zamanında Boğazlardan geçişin serbest olmasına karar verilmiştir. Savaş durumunda ise arkadaşlar Türkiye savaşta taraf değilse, yani tarafsızsa geçişler serbest olacak. Fakat herhangi bir savaş durumunda Türkiye savaşa dahil ise, savaşın taraflarından biri ise ancak tarafsız gemiler boğazlardan serbestçe geçebileceklerdi. Barış zamanı ise arkadaşlar Karadeniz'e geçecek donanmalar Karadeniz'e kıyısı olan devletler içerisinde en güçlü donanmaya sahip olanın gemi sayısından fazla gemiyi Karadeniz'e sokamayacaktı. Biraz karışık gelebilir arkadaşlar bu size. Dersin tekrarından dinleyerek ve notları okuyarak bu konuyu iyi anlamanızı istiyorum. Çünkü daha sonradan işleyeceğimiz Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile bağlantılı yeniden gündeme getireceğimiz bir konu bu. Ayrıca arkadaşlar boğazların güvenliği bugünden farklı olarak Birleşmiş Milletler'in güvencesinde olacaktı ve boğazın her iki tarafı silahsızlandırılacaktı arkadaşlar. Ve boğazlardan yapılacak geçişler uluslararası bir komisyon tarafından düzenlenecekti ki bu husus bizim milli egemenliğimize ve milli bağımsızlığımıza aykırı bir husustur. Fakat daha sonradan Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile bu durum düzeltilecektir. Bunu ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Boğazlar konusuyla birlikte arkadaşlar Türk heyetini en çok uğraştıran bir diğer mesele kapitülasyonlar olmuştur. Türkiye Osmanlı Devleti zamanında yabancı ülkelere verilen mali, adli ve siyasi kapitülasyonların yani imtiyazların kaldırılması konusunda ısrarcı olmuştur. Bu konu Türkiye'nin kırmızı çizgilerinden bir tanesiydi. Kapitülasyonların bir ulusun bağımsızlığıyla bağdaşmayacağı savunulmuştur. Ve Türkiye'deki yabancıların haklarının yasalarla güvence altına alınacağı teyit edilmiştir. Ve sonuçta Türkiye'nin bu teyidinin de etkisiyle yabancılara verilen bütün imtiyazlar kaldırılmıştır.
Osmanlı borçları konusuna bakacak olursak arkadaşlar, Lozan'a gelindiğinde Osmanlı Devleti'nin batılı devletlere olan borcu 300 milyonun üzerindeydi arkadaşlar. Bu anlaşmayla birlikte borçların bir kısmı Osmanlı'dan ayrılan devletler arasında paylaştırılmıştır. Geri kalan kısmı ise Türkiye tarafından ödenmiştir ki Cumhuriyet tarihinin büyük bir kısmında 80'li yıllara kadar bu borç ödenmiş ve bitirilmiştir. Türkiye arkadaşlar azınlıklar konusuna bakacak olursak azınlıklar konusunda nasıl bir karar alınmıştır? Türkiye azınlıklar konusunda bütün ülkelerin kendi ülkelerindeki azınlıklara tanıdıkları hakları kendi ülkesinde de aynen uygulamayı istemiştir. Yani siz demiştir Türkiye, kendi ülkenizdeki azınlıklara hangi hakları veriyorsanız ben de kendi ülkemde, kendi sınırlarım içerisinde yaşayan azınlıklara o hakları vereceğim demiştir. Ve Lozan Antlaşması'yla Türkiye sınırları içerisindeki bütün gayrimüslimlerin Türk vatandaşı olduğu kabul edilmiştir. Ayrıca Doğu Trakya ve Anadolu'daki Rumlar ile Yunanistan'daki Türklerin mübadelesine, mübadele kavramı arkadaşlar çok önemli. Yani yer değiştirmelerine, bu dediğim bölgelerdeki, yani Doğu Trakya'daki ve Anadolu'daki Rumların Yunanistan'a gitmesine, Yunanistan'daki Türklerin de Anadolu'ya gelmesine karar verilmiştir. Yalnız bir istisna var burada. İstanbul'daki Rumlar ile Batı Trakya'daki Türkler arkadaşlar mübadele kapsamı dışında bırakılmıştır. Yani bunlar yer değiştirmeyecek, bulundukları yerde yaşamaya devam edeceklerdi. Savaş tazminatı konusuna bakacak olursak arkadaşlar, Türkiye İtilaf devletlerinin istediği savaş tazminatını reddetmiştir. İngiltere ise buna karşılık Osmanlı Devleti'nin sipariş ettiği iki gemi için peşin ödemiş olduğu parayı iade etmemiştir. Yunanistan ise Batı Anadolu'da yaptığı, dersimizde daha önce de tekrar ettiğim üzere Batı Anadolu'da yaptığı yıkımdan dolayı ödemesi kararlaştırılan tazminata karşılık Karaağaç'ı Türkiye'ye vermiştir. Neticede arkadaşlar dersimizi bir sonuçla bağlamak gerekirse, Lozan Antlaşması'nın önemini kısaca belirtmemiz gerekirse, Lozan Antlaşması'nı imzalayan bütün devletler Türkiye'nin kuruluşunu onaylamıştır arkadaşlar. Bu anlaşmayı imzalamakla Türkiye'nin kuruluşunu resmen onaylamışlardır. Bu anlaşmayla ayrıca Sevr Antlaşması'nın geçersizliği de bütün bu ülkeler tarafından tescil edilmiştir. Aynı zamanda Türkiye'nin Avrupa ve dünya devletleriyle kuracağı ilişkilerin biçimi belirlenmiştir bu anlaşmayla. Girilen bu yeni dönemde dış ilişkiler eşit şartlarda ve aynı haklara sahip ulusal bir devlet olarak yürütülecektir. İşte bu ilişkileri ilerleyen haftalarımızda dersimizde göreceğiz. Şimdi buraya kadar bana sorusu olan var mı? Anlamadığı herhangi bir nokta olan var mı? Evet, dinliyor muyuz? Tuncer Bayındır. Sorun var mı Tuncer? Hakan? Konu anlaşıldı mı arkadaşlar? Önemli bir konu ve vizede, finalde ve bütünlemede bol bol karşınıza soru olarak gelecek bir konu. Hakan, önemli değil. Dersin tekrarını izleyerek telafi edebilirsin. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Karşınıza bu konudan çokça soru gelecek. Vizede de, finalde de, olursa bütünlemede de karşınıza gelecek. O nedenle Sevr konusunu iyi anlayın. Tamam mı arkadaşlar? Altını çizdiğim hususları bir tarafa not edin. Tamam. Sorusu olan yoksa yavaş yavaş dersimizi kapatalım.